Figen, Kutsi Dönmez'in dosyalarını istiyorum.
Tamam. Hayrola, sen niye bu kadar şıksın?
Savcı Bey'e gidiyorum.
Bir sorun mu var?
Canlı bombanın ölümüyle ilgili ifade vereceğim.
Komiserim geçmiş olsun, hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol.
Komiserim geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sen niye geldin?
Hafif bir sıyrık için bir hafta evde yatacak değildim herhalde. Neyse ki şansım varmış. İşimin başındayım.
Geçmiş olsun Erkan.
Sağ ol.
Neyse, ben savcı beyle görüşmeye geç kalmayayım. Figen, dosyaları unutma.
Tamam, öğleden sonra elinde olur.
Ne dosyası bunlar?
Aladağ cinayeti zanlılarından Kutsi Dönmez.
Bu adamlar İstanbul'da sorguda değiller miydi?
Biz de öyle zannediyorduk. Ama seni vuranlar Aladağ zanlılarından biri çıktı.
Senin için gazeteye bir röportaj ayarladım.
Ne gerek var buna?
Basında Aladağ ailesi hakkında yaratılmaya çalışılan imajı tamir etmen gerekiyor.
Kim neye inanmak istiyorsa inanır.
Baban sana iyi bir yaşam sağlamak için uğraşıp durdu. Onun adını temizleyeceksin. Bu senin görevin.
Ne haber Altan? Hayrola?
Aladağ Otel'e gidiyorum.
Neden?
Semih Aladağ'la röportaj yapacağım.
Ama nasıl olur? Ben... Hem o konuşmaz ki.
Yo, konuşuyor.
Altan Aladağ röportajına gidiyor.
Evet, röportajını deşifre etmeni bekledim ama bir sonuç alamadım. Yemeyenin malını yerler Berna.
Ama Tarık abi.
Evet.
Sayın savcım.
Ah, merhaba.
Beni emretmişsiniz.
Evet. Nedir bu canlı bomba meselesi? İntihar mı? Şüphelendiğiniz başka bir şey var mı?
İntihar gibi görünüyor. Ama bazı kuşkularım var.
Benim de var. Bakalım otopsi raporu neyi gösterecek?
Affedersiniz, kapatmayı unutmuşum.
Buyurun, buyurun.
Efendim?
Alo, Can Bey? Ben Macide, Berna'nın teyzesi, hatırladınız mı?
Evet, hatırladım. Ben sizi daha sonra arasam?
Hayır hayır, bir dakika. Bir şey söyleyip hemen kapatacağım.
Ama
Bu akşam seni yemeğe bekliyoruz.
hiç zahmet etmeyin lütfen.
Aa.
Ben görev...
Olur mu çocuğum? Biz seni yemeğe bekliyoruz.
Peki efendim, gelirim, tamam.
Berna seni alacak çocuğum.
Peki tamam.
İyi günler.
Lütfen kusura bakmayın.
Önemli değil. Canlı bombanın sorgusunu sen mi yapmıştın?
Sorgulayamadan öldü.
Anlaşıldı. Peki bu Aladağ meselesinde son durum nedir?
Semih Bey, bildiğimiz kadarıyla Amerika'da yaşıyorsunuz. Aile işlerine orada mı devam ediyorsunuz?
Hayır. Semih Amerika'da eğitim görüyor. Bu hain saldırı yapılmamış olsaydı eğitimine devam edecekti.
Sizce bu saldırıyı kim yapmış olabilir?
Bilmiyorum.
Hasan'ın düşmanları çoktu. Onun başarısını çekemeyen çok insan vardı.
Medyada Hasan Aladağ girdiği derin ilişkiler sonucu öldürüldü diye genel bir kanı var.
Hasan'ın hiçbir derin ilişkisi ya da karanlık kişilerle tanışıklığı olmamıştır. O namuslu, devlete vergisini ödeyen bir iş adamıydı.
Affedersiniz.
Hani sen röportaj vermezdin? Çok sağ ol. Kaç seferdir görüşüyoruz, ağzını bıçak açmıyorum. Kimseyle konuşmam diyorsun ama başkasına röportaj veriyorsun.
Dur bir dakika, bir nefes al. Hem röportajda filan değilim. İlk röportaj senin. Söz verdim ya sana.
Altan orada değil mi?
Burada ama benimle röportaj yapmıyor.
Nasıl yani?
Yarın görüşürüz.
Dediğim gibi, benim kocam çok güçlü ve namuslu bir iş adamıydı. Ne yaptıysa tırnaklarıyla kazıyarak yaptı. Kazandığı paraların her kuruşunun hesabı verilebilir. Neden yasa dışı işler yüzünden öldürüldüğü söyleniyor anlamıyorum.
Biraz açar mısınız?
Dediğim gayet açık. Hasan bir çıkar uğruna öldürülmüştür. Katilleri yakınında arayın.
Aladağ cinayeti kesinlikle münferit bir olay değil. İyi organize edilmiş, amaçlı bir cinayetti. Bana göre bunun arkası da gelecek.
Ben de aynı kanıdayım.
Bu cinayet bir takım kişilere gözdağıydı. Çünkü Hasan Aladağ başına buyruk davranmıştı ve güçlenmişti. Büyükleri de başını ezdiler.
Eğer o gece ölmeseymiş Romanya'ya kaçıyormuş.
Romanya'da sözde otel açıyor. Ama asıl amacı belli oldu. Senin becerinle çözülen şu uyuşturucu operasyonu var ya, Hasan Aladağ'ın ölümünün arkasında bu uyuşturucu işinin olduğunu sanmıyorum ben.
Hı?
Her ne kadar uyuşturucu için öldürüldüğü söyleniyorsa da, operasyon çok profesyonelce yapılmış.
Bizce de öyle. Araştırmalarımızı bu yönde derinleştireceğiz.
Ailesinden ne gibi bilgiler edindiniz?
Bence oğlunun hiçbir şeyden haberi yok.
Haberi olmaya başlamıştır.
Bir şeyden mi kuşkulanıyorsunuz?
Oğullar babalarının kaderlerini yaşarlar.
Yani?
Yani Semih Aladağ uyuşturucu işinden habersiz değildi. O da bu işin içindeydi. Yani araştırmanızı bu yönde de derinleştirin.
Elimizde arabadan çıkan fiş dışında hiçbir delil yok.
Nasıl yok?
Kayıp bir muhbirin sözlerini saymazsak tabii.
<laughs> Bizim raporlarımız dikkate alınmıyor herhalde.
Nasıl yani?
O hattan konuyla ilgili rapor geldi bana. Ben de kendi raporumda belirtmiştim. Arabada Osman Şanlı'nın parmak izlerine rastlandı. İşte ilgili yerlere gönderildi. Size de.
Tamam, konuşuruz. Oğlanı öp benim için. Tamam, sen de.
Özledin mi karını?
Bu sorular hoşuma gitmiyor.
Benim dışımda bir kadınla konuşman da benim hoşuma gitmiyor.
O benim oğlumun annesi.
Ben neyinim peki?
Birlikte olmak istediğim kadınsın.
Açma telefonunu.
Bekle. Tamam, geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bu raporları istiyorum.
Raporları hazırlayıp hemen getiriyorum.
Tamam.
Merhaba amirim.
Merhaba. Bir şey bulabildin mi?
Hayır, sen?
Bende de yok bir şey.
İyi misin?
İyiyim. İlk kez vurulmuyorum Figen.
Biliyorum, ben sadece...
Merak etme. Senin kadar acıtmadı.
Sana iyi misin diye soran da kabahat.
Beni düşünme, tamam mı? Seni bir kez daha yormak istemem.
Çok acımasızsın.
Senden öğrendim.
Arkadaşlar, hemen ofisime gelin. Figen, parmak izi raporu nerede?
Burada. Hı, işte.
Yok. Parmak izinin kime ait olduğu yazmıyor.
Tutuklanan polisler?
Onların dışında Osman Şanlı'nın da parmak izi olduğu savcının raporunda var.
Nasıl olur?
Otomobildeki parmak izlerinin Osman Şanlı'ya ait olduğunu ispatlayan belgeler de var ama bizde yok. Figen, bunu bana açıklar mısın?
Açıklayacak bir şey yok, her şey ortada. Osman Şanlı'nın bizdeki parmak izi kayıtları üzerinde oynanmış demek ki.
Bu ülkeyi bölmek isteyenler de hak ettikleri cevabı almalı Aziz.
Bu cevap onların anladığı dilde verilecek.
Bu yapılanma her şeyiyle senin yönetimine bırakılıyor. Emniyet güçlerimiz yeterli donanıma sahip değil. Gerekli tedbirleri almakta geç kaldık. Bu nedenle senin bilgin bizim için önemli.
Biliyorsunuz uzun zamandır Amerika'da eğitimdeydim. Orada gerillaya karşı yeni yöntemler geliştirildi. En başta da personelin yeniden yapılanması gerekiyor.
Biz de aynı şeyleri düşünüyoruz.
İzin verirseniz kendi personelimi ben seçeyim.
Peki, olur. Mevcut ocakta sana yeterli kaynak var.
Bunlara çok sevindim.
Devletin bütün kaynaklarını sana açtılar. İstediğin gibi kullan. Hükümetten de çekinme. Başarılar dilerim.
Sağ olun.